Gülseren Budayıcıoğlu, eserleriyle adeta televizyon kanallarına ambargo koymuş durumda. Salı günleri Masumlar Apartmanı, Çarşamba günü Doğduğun Ev Kaderindir, Cuma günü Kırmızı Oda derken Camdaki Kız dizisi de sonunda geldi. Ünlü psikiyatrin Camdaki Kız isimli eserinden uyarlanan dizi, ilk bölümüyle izleyenlerden geçer not aldı. Bazı izleyenler ise dizinin ilk bölümünden bekleneni tam anlamıyla alamadıklarını belirtiyor. Bu yorum da normal karşılanabilir. Lakin bize göre diziyi izletecek olan hikayenin aslı. Dizinin günüyle ilgili önceki videolarımızda çok soru geldi. Burcu Biricik, Devrim Yakut, Feri Baycu Güler, Feyyaz Şerifoğlu, Selma Ergeç ve Hande Ataizi gibi isimlerin yer aldığı Camdaki Kız, Perşembe günleri Kanal D'de ekranlara geliyor. Şimdi geçelim hikayemize. Zengin ve kültür seviyesi yüksek itibarlı bir ailede büyüyen Nalan, özellikle annesi dediği Feride tarafından büyük baskı altında büyüdü. Nalan'ın evden işe giderken mutlak suretle annem dediği Feride'ye haber vermesi, dönüş yolunda ise navigasyon tarafından takip edilmesi aslında takvim yaprakları geriye sarıldığında, meydana gelen bir olaydan kaynaklı olduğunu açıkça belli ediyor. Baba karakteri olarak gösterilen kişi ise Nalan'a karşı biraz daha ılımlı. Hatta Feride'ye bu baskısından dolayı sitemlerde bulunuyor. Sedat ile evlilik yoluna giren Nalan için tedirgin olan Feride, aslında bu birliktelikten memnun değil. Hatta ilk bölümde, Nalan'ın babası, Feride'ye, bırak artık geçmişi. Bu kızı rahat bırak. Sana da yazık. İyileş artık, diyor. Yani geçmişten bir takım sıkıntıların yaşandığı gerçek. Dizide Nalan karakterinin ilk regil olduğu günden itibaren giymeye başladığı korse ve iki adet iç çamaşırı dikkat çekiyor. İşte tam burada hikayeyi anlatmanın vakti geldi. Biraz ipucu vereceğiz ama zaten hikaye kendisini belli ediyor. Nalan'ın ilk bölümde anne ve baba dediği kişiler aslında anneannesi ve dedesi. Peki anne ve babası nerede? Nalan'ın annem dediği Feride Hanım çok saygın ve zengin bir ailede büyüyor. beş ve altılı yaşlarda Fransızca dersleri alan ve eğitime önem veren bir anne ve baba etrafında büyüyor. Nalan'ın dizide babam dediği aslında dedesi ise anneannesinin yaşadığı şehre ilk olarak kaymakam olarak geliyor. O da saygın bir aileye sahip. Bütün ailesi devletin belli kademelerinde görev almış. Vali, kaymakam ya da hakim. Feride Hanım ile Adil Bey bir gün birbirlerini görüp beğenmiş ve evlenmişler. Adil Bey'in görevi neticesinde, memleket memleket gezmek zorunda kalıyorlar. Feride Hanım'ın yani anneannesinin uzun süre çocuğu olmamış. Çok denemişler, çok uğraşmışlar. Ama bir türlü olmamış. Hastane, hastane dolaşmışlar. Feride Hanım, kırklı yaşlarında yapılan tedaviler sonunda hamile kalmış ve çocukları yani Nalan'ın annesi doğmuş.
Feride Hanım ve Nalan'ın dedesi, gözünün içine bakarak büyütüyorlar Nalan'ın annesini yani Güneş'i. Bir gün Adil Bey'in doğuya tayini çıkıyor ve vali görevi ile gitmek zorunda kalıyor. Feride Hanım ise kızları Güneş'i daha iyi okullarda okutmak amacıyla Ankara'ya getiriyor. Hafta sonları ise Adil Bey, ailesinin yanına geliyor. Gel zaman git zaman önemli bir gelişme yaşanıyor. Feride Hanım'ın küçük kardeşi, Ankara'ya okumaya geliyor ve ablasının evinde yaşamaya başlıyor. Çok terbiyeli, utangaç, saygılı bir delikanlı olan bu kişi, hukuk fakültesine gittiği dönemin ikinci sınıfında akıllara durgunluk veren bir şeye karışıyor. Nalan'ın annesi Güneş, orta üçüncü sınıfa giderken Feride Hanım'ın kardeşi yani dayısından hamile kalıyor. Yaşı küçük olduğu için bir şey anlaşılmamış ama Güneş'in hamileliği yedinci ayında belli oluyor. Haliyle aile darmadağın olmuş. Büyük bir şok yaşanmış. Nalan'ı aldırmak için çok uğraşıyorlar. Fakat geç kalındığından dolayı doktorlar, Güneş'in hayatının tehlikeye girebileceğini söylüyor. Nalan'ı aldıramasalar da doğum gerçekleşiyor ve Güneş doğum sırasında yaşamını yitiriyor. Nalan anasız babasız dünyaya geliyor. Anneanne ve dede, ensest olayının ardından içine kapanıyor ve Nalan hiç sevgi ve yakınlık görmeden büyüyor. Ensest bir ilişkiden doğan Nalan'ın hayata gözlerini açması Adil Bey'i fena halde zora sokuyor. Ailesi, Adil Bey'e, Feride ve Nalan'ı bırakması konusunda çok baskı yapmış. Maddi ve manevi zora sokmuşlar. Adil Bey bütün mal varlıklarından men ediliyor. Varlıklı bir ailenin çocuğu olan Adil Bey, notere giderek bütün haklarını kardeşlerine ve annesine veriyor. Burada merak edilen bir diğer detay ise Nalan'ın babasına ne olduğu. Fakat orası hala karanlık. Nalan'ın annesi hamile kalınca, babası ortadan kaybolmuş. Yani bir türlü bulunamamış. Nalan ise bu durumu, bana söylenen, annemin hamile kaldığı anlaşılınca onun ortadan kaybolduğu ama ben buna hiç inanmadım. Belki de aile yok etti onu ama bu sadece bir tahmin. Belki de intihar etti. Yani iki genç birden hayatlarının baharında benim yüzümden yok oldular, diyerek anlatıyor. Özetleyecek olursak, Nalan'ın annesi ve babası gibi görülen ev sakinleri aslında anneannesi ve dedesi olarak karşımıza çıkacak.
Feride Hanım'ın Nalan'ın herkesten sakınmasının asıl sebebi, kızı Güneş'in başına gelenlerin Nalan'ın başına gelmesini istememesi. Yani iki iç çamaşırı giymesi ve üzerine büyük titizlikle geçirilen korse tamamen bu yüzden. Sedat'ın Nalan ile evliliği esasında babasının zoruyla gerçekleşiyor. Haliyle bu evlilik iyi bir adım olmayacak. Nalan mutsuz, umutsuz, sevgiden uzak, daha ötesi berbat günler yaşayacak. Devamında karşısına Hayri diye biri çıkacak. Hayri'nin bu sezon gelmesi beklenmiyor. Hayri gelince asıl film o zaman kopacak. Konuyla ilgili yeni bir açıklama yapan Gülseren Budayıcıoğlu, dıştan bakınca insanlar hem Nalan'a hem de Sedat'a kim bilir ne kadar imreniyordu. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Dışı bizi yakıyor, içi onları. Hayatı camdan bakarak öğrenmeye çalışan Nalan da kendini hayal kurarak oyalamış, dedi. Öte yandan Kanal D'yi zor bir sınav bekliyor. Zor bir hikayeyi ekranlara getirecekler. Dizi, Perşembe günleri reytingleri altüst eden A T V dizisi bir zamanlar Çukurova'ya zor zamanlar yaşatabilir. Lakin Çukurova'da bir sezon daha yapma kararı aldı. Oradaki hikayenin tıkanması az da olsa Çukurova seyircisini buraya kaydırabilir.